Herkese hayırlı günler diliyorum. Günleriniz hayırlı ve bereketli olması dileğiyle. Lütfen diyerek, istirham ederek ve ricada bulunarak çok önemli olduğunu düşündüğüm ve genelde çoğumuzun yaptığı veya yapabileceği hatayı düzeltme adına sonuna kadar dinlemenizi sizlerden rica ediyorum. Nedir bu önemli konu? Hızlı eda ettiğimiz namazımızı Rabbimizin rızasını kazanma, kurtuluş reçetemiz, burağımız olacak, hesabını tam verebileceğimiz, tadili erkana uygun, huşu, hudu içerisinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ben nasıl namazımı eda ediyorsam öyle eda edin dediği şekilde yerine getirmek ve iki secde arasında dua ile bir sünneti yapma ve yapabilme gayretiyle alakalı olacaktır. Kaliteli bir namazın şartlarından olan tadil-i erkan maalesef çok ihmal ediliyor. Namazdaki hareketleri ve okuyuşları çok hızlı yapan kimseler namazın bazen farzlarını bazen de vaciplerini ihmal edince maalesef namaz namaz olmaktan çıkıyor. Tadil erkanın iki anlamı vardır. Birincisi, namazı acele etmeden farzlarına, vaciplerine, sünnetlerine uygun bir şekilde kılmak, namazı bozacak hallerden ve mekruhlardan kaçınmaktır. Halk arasında genelde bu anlamda kullanılır. İkincisi ise namaz kılarken beş yerde Sübhanallah diyecek kadar beklemektir. Beklenecek yerler sırasıyla şöyledir. Rükuda, rükudan kalkınca yani kavmede, ilk secdede, iki secde arasında yani celsede ve ikinci secdede. Yani bu beş yerde Sübhanallah diyecek kadar beklemek Hanefi mezhebinde vacip, Şafii mezhebinde ise farzdır ve bu çok önemlidir. Bu beş yerde Sübhanallah diyecek kadar beklemeyen kişi acele etmiş, tadil erkanı çiğnemiş, namazı çok hızlı kılmış olur ki hızlı namaz namaz değildir maalesef. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mescitte hızlı namaz kılan bir kişiye tam üç kez namazın olmadı, tekrar kıl buyurmuş. O kişi başka türlü kılmayı bilmediğini söyleyince güzelce tarif etmiş. O adam da yavaş yavaş kılınca bir daha tekrar ettirmemiştir. Tadil erkan konusunda en çok yapılan hatalardan birisi iki secde arasında beklememektir. Özellikle bunu ifade etmeyi bir ihtiyaç hissediyorum. Oysa ki iki secde arasında Sübhanallah diyecek kadar beklemek Hanefi mezhebinde vacip, Şafii mezhebinde ise farzdır. Demek ki iki secde arasında gerektiği kadar durmayan kimsenin namazı iki mezhebe göre de olmaz. Özellikle teravih kılarken bu kural ihmal ediliyor ve iki secde birleştiriliyor. Secdeler geçtikten sonra hiç beklemeden hemen kapanan yaylı kapı gibi aceleyle geçiştiriliveriyor. Abdest alıp o kadar emek çekiyoruz. Sadece iki secde arasında beklemediğimiz için nasıl olur da namazımız geçersiz olur diye şaşıranlar olabilir. Oysa giriş tekbirini almayan kimsenin de namazı olmaz. Çünkü iftitah tekbiri farzdır ve başlarken Allahu Ekber demeyenin namazı olmaz. Unutmayalım ki üniversite sınavında soru kitapçığının harfini yazmayı unutan öğrencinin sınavı da geçersiz oluyor. Dilekçenize isim yazmayı ve imza atmayı unutursanız cevabını boşuna beklemiş olursunuz. Bunlar çok küçük ve basit kurallar gibi gözükse de çok çok önemlidir. İşte namazımızın kurallarını da biz koymadık. Namazın kurallarını Rabbimiz ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem belirledi. Peki nasıl bir ölçü var? Bir nefes alıp verecek kadar durma veya iki saniye bekleme. İlmihal kitaplarında belirtilen namaz şartlarına uymazsak namazımız tam olmaz. Sahabe efendilerimizin belirttiğine göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki secde arasında secdede durduğu kadar bekler, çeşitli dualar okurdu. Eğer namaz kılan bir mümin iki secde arasında Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin okuduğu dualardan hiç değilse birini okursa hem sünnete uymuş hem de iki secde arasında dua okuyarak beklediği için vacibi yerine getirmiş olur. İki secde arasında Sübhanallah diyecek kadar durmak ifadesini herkes tam anlayamıyor. Herhangi bir şey okumadığı için o iki saniyelik bekleme süresini ölçemiyor. İnsanların çoğu iki secde arasında Sübhanallah diyecek kadar değil, Sübhanallah düşünecek kadar duruyor. Düşünce hızı konuşma hızından çok fazla olduğu için de herkes beklediğini sanıyor, zannediyor ve yanılgıya düşüyor. Nitekim iki secde arasında beklemeyen kimi uyardıysam, hayır hocam ben bekliyorum diyerek itiraz etti. Ben yine de uyarmaya devam ettim. Ama değişen bir şey olmadı. Onlar aynı hızla secde yapmayı sürdürdüler. Hatta iki secde arasında Sübhanallah diyenler bile var. Bu yüzden ilmihal kitaplarımızda bu süre bir nefes alıp verecek kadar diye anlatılmış. Oysa iki secde arasında duayı okuyan kimse bu tür tereddütlerden ve yanlış anlamalardan kurtulur. Peki tereddütten kurtulmanın yolu nedir? Harika bir yol var. Peki nedir bu yol? İki secde arasında okunabilecek birkaç dua vardır. Bu duada Yedi nimet isteniyor. Evet, bu duada yedi nimet isteniyor. Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem iki secde arasında okuduğu dualardan birisi şöyledir. Allahümme gfirli verhamni ve afini vehdini verzukni vecburni verfani. Anlamı: Allah'ım beni bağışla, bana merhamet eyle, bana afiyet ver, bana hidayet ihsan et, beni rızıklandır, benim eksiğimi, gediğimi gider ve beni yücelt. Görüldüğü gibi bu dua vesilesiyle her rekatta Rabbimizden yedi güzel nimet istemiş oluyoruz. Bunlar mağfiret, merhamet, afiyet, hidayet, rızık, kemalat ve manevi yükselmedir. Her biri birbirinden ayrı ayrı güzel ve üstünlüktedir. Her rekatta bir tane iki secde arası olduğuna göre namaz kılan bir kimse günde kırk kez bu duayı okumuş olacak. Hatta kuşluk, evvabin, teheccüd gibi nafileleri de kılıyorsa bu sayı elli altmışa kadar yükselecektir. Her gün bu kadar duayı hem de iki secde arasında yapan bir kimsenin duası kabul olmaz mı? Olur inşallah. Zaman bakımından müsait olmayan kimseler bu duanın Allahümme gfirli verhamni şeklinde baş kısmını da okuyabilirler. Başlangıç için önce kısa dua etmek daha kolay olabilir. Ancak bu duayı okurken kesinlikle hareket halinde olmamalı. Ancak bu duayı okurken kesinlikle hareket halinde olmamalı. İki secde arasında mutlaka tıpkı tahiyyatta oturduğumuz gibi oturarak okumalıyız ve beklemeliyiz. Peki bu konuda üzerimize düşen başka neler olabilir? Özellikle bu duayı herkese duyurma adına örnek olma, temsil ve tebliğ çok önemlidir. Her ne kadar Hanefiler bu duanın nafilelerde okunmasını tavsiye etseler de diğer mezheplerde farz namazlarda da okunabilmektedir. Hac ve umreye gidenler imamın iki secde arasında yaklaşık beş altı saniye kadar beklediğini görürler. Çünkü imam ve cemaat iki secde duasını okumaktadır. Zamanla birçok hikmet göstermiştir ki bu duayı bütün müminlerin okunmasında hiçbir sakınca yoktur. Aksine çok büyük faydalar bulunmaktadır. Namazı anlayarak kılmak kitabı ve Miraç Enginlikli İbadet, Namaz isimli kitaplarda bu duayı bulabilirsiniz. Hatta internete yazdığınızda birçok sitede bulmanız mümkündür. Lütfen Bu küçük ama çok önemli olan hususu az önce de ifade ettiğim gibi önce kendimizin uygulaması, örnek olması, temsil ve tebliğ vazifesini yerine getirerek namazlarımızı eda etmeye gayret göstermeliyiz. Çünkü çok yaygın bir hatayı düzeltmiş olacağız, olacaksınız. İnsanları uyararak yanlıştan kurtaralım. Vesile olmak, yapmak gibidir. Böylece ulaştırdığınız ölçüde sevap alırsınız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Elfe elfe estağfirullah. Ya Rabbi, hızlı eda ettiğimiz namazımızı senin rızanı kazanma uygun şekilde eda ettirme gayreti ver bizlere. Kurtuluş reçetemiz ve burağımız olacak şekilde bizleri huzuruna al. Hesabını tam verebileceğimiz, pir-i pak olabilecek uygunlukta farz ve nafile namazlarımızı eda ettir. Allah'ım, tadil erkana uygun huşu hudu içerisinde Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem ben nasıl namazımı eda ediyorsam bizlere de o şekilde eda etme iradesini göstert. Bu konuda ömrümüzün sonuna kadar bu minval ve hedef üzere yaşat. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin iki secde arası duası ile olan sünneti bizleri namazlarımızı eda ettirme imkanı ver. Amin.